Düzce Belediyesi tarafından iki bin yedi yılında şehrin merkezinde Anıtpark Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeli kaldırılarak Kalıcı Konutlar yedinci bölgede bulunan tören alanına monte edilmişti. Atatürkçü Düşünce Derneği Düzce Şube Başkanı Atay Yılmaz ve dernek üyeleri bugün Kalıcı Konutlar'da tören alanına giderek hem Atatürk heykelinin hem de çevrenin bakımsızlığı ile ilgili basın açıklaması yaptı. Ancak tören alanına giden dernek üyeleri bir sürprizle karşılaştı. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Atay Yılmaz'ın iddiasına göre on sekiz Şubat'ta basın açıklaması yapma kararı alındı. Yılmaz, on dokuz Şubat iki bin on dokuz tarihinde siyasi partiler ve demokratik kitle örgütleriyle irtibata geçerek basın açıklamasına davet etti. yirmi Şubat iki bin on dokuz tarihinde Düzce Belediyesi'nde bir ekip alana gelerek konu edilecek eksiklikleri kısmen ortadan kaldırdı.
Şimdi biz ne diyoruz? Sayın Belediye, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden haberdar oldunuz. Buraya geldiniz, görev yaptınız. Eğer bunu kabul ediyorsunuz problem yok. Bak bunu kabul ediyorsunuz, tamam. Neden? Belge var, dijital belge var. Kağıt belgesi var. Matbu belgeniz var elimizde. Sırayla var. Dün de valilikten izin aldık. İzin değil. Bilgi verdik. Belge, o da belge. Ha, eğer diyoruz, eğer diyoruz, itiraz ediyorsanız, biz sizin için yapmadık diyorsanız, o zaman biz de ne diyoruz? Burada var. İtiraz ediyoruz. İnanmıyoruz. Şunu da ekliyoruz. iki bin yedi Mayıs'ında gelen Atatürk heykeli tören on iki yıl sonra yirmi Şubat'ta mı temizlenir diyoruz. Ne oluyor? O zaman bizim hareketimizle yapmış oluyorsunuz iki kere iki dört.
Düzce Belediyesi'nin Atatürk heykelini alana monte ettikten sonra heykel ve tören alanının temizliğine, düzenine, estetiğine hiç dikkat etmediğini savunan Yılmaz, belediyeye çağrıda bulundu.
Tören alanına ulaşımı sağlayan taşlar yerinden oynamış, bir kısmı kırılmış. Heykel kaidesinin üç cephesinde bulunan mermerler dökülmüş. Heykelin boyaları eskimiş ve ayrıca heykelin aydınlatılmasını sağlayan düzen yoktur. Tören alanı özensiz, düzensiz, estetikten yoksun durumdadır. Atatürkçü Düşünce Derneği Düzce Şubesi olarak tören alanına ve Atatürk heykeline duyarsızlığı, ilgisizliği kabul etmiyoruz. Üzüntülerimizi ifade ediyoruz. Önerimiz, önerimiz, isteğimiz yukarıda ifade ettiğimiz olumsuzlukların Düzce Belediyesi tarafından ortadan kaldırılması, tören alanı ve heykelin özenli bir çalışma ile kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır hale getirilmesidir.
Yılmaz, istediklerinin olumsuzlukların Düzce Belediyesi tarafından ortadan kaldırılması, tören alanı ve heykelin özenli bir çalışma ile Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır hale getirilmesi olduğunu istedi.